Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yemek yapalım diye yine düşündüm. Sizlere fırında güveç yapacağım. Yani patlıcan kebabı, etli patlıcan kebabı yapacağım. Her şey çiğden. E, zahmetsiz bir yemek olacak. Şöyle önce bir malzeme listesini gösterelim. Gel canım. Hatta sen de sorabilirsin ne yaptığımı. Bugün e, sevgili kızım Yasemin'cim çekiyor videomu.
Merhabalar.
<laughs> Merhaba canım. Şimdi malzememizde ne var biliyorsun. İstersen sen say. Bir kilo patlıcanımız var.
Patlıcanımız var. Biberlerimiz var. Domatesimiz, sarımsağımız var.
Bir, bir kilo etimiz.
Bir kilo etimiz var. Pul biberimiz, domates salçası, biber salçası karışık mı?
Domates salçası.
Yok, sadece domates mi?
Ayrı ayrı biber salçası, domates salçası ayrı ayrı koydum ama karıştırdım orada.
Tamam. Tereyağımız var. Yarım bardak sıvı yağımız var. Ve tuzumuz var.
Şimdi öncelikle etimizi bir köşeye alıyoruz. Ee, arkadaşlar malzememizi doğramaya başlıyoruz. Ee, şimdi soğandan başlayalım. Soğanlarımızı ufak ufak doğruyoruz. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Eğer ki sizin etiniz kuzu eti ise hiç e, pişirmenize gerek yok. Bazen etler bu güveçlerde pişmiyor. Şimdi benimki burada dana eti. Ben bunu birazcık tavada çevireceğim. E, yani bir on dakika falan tavada pişireceğim. Sonra çiğden hepsini birbirine karıştıracağım. E, soğanımı doğradıktan sonra da etimi tencereme koyacağım. Orada bir on dakika pişireceğim. Bütün malzemeler çiğden. Çok hızlı bir şekilde hepsini doğruyorum. Hiç ayrı ayrı değil. Bakın tepsime boşaltıyorum. Domateslerimi de. Bunları hazırlarken de bu arada ben etimi ocağa alayım. Şimdi etimizi ocağa arkadaşlar ben etimi ocağıma aldım. Çünkü bazı etler pişmiyor. Ee, çok şey oluyor. Normalde çiğden konulması gerekiyor da benim etim dana eti olduğu için güvenemedim. Kuzu eti değildi. Ee, sizlerde kuzu eti varsa hiç pişirmenize de gerek yok. Direkt tencereye atıyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi her şeyi çiğden atacağım bu tepsime. Domateslerimi şöyle yapalım. Önce soğanımı, daha sonra bir domateslerimi bırakacağım. Bolca sarımsak. Bu işin özü sarımsak. Ben çok seviyorum sarımsağı. Şimdi sarımsağını atıyorum. Daha sonra kapri biberimi şöyle yapıyorum. Hepsini küp küp doğruyoruz. Bunu da bu şekilde bırakıyorum. Sonra normal biberlerim var. Onları da aynı şekilde. Gerçekten bu lezzeti e, denemenizi tavsiye ederim. Mükemmel bir lezzet. Patlıcanlarınızı da çok şey doğramayın. Yani ben suya koymadım. E, tuzlu su yapmadım. Hiç gerek yok. Patlıcanım çok güzeldi, tazeydi. Acı bir patlıcan değil. Tabii ki sizler tuzlu suya da bırakabilirsiniz.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi e, patlıcanlarımı bitirdim. Son patlıcanı da deminki gibi doğradım. Şöyle bir ortalığı, şu peçeteyi alayım, bir temizleyelim. Bu arada etim de oldu. Ya dediğim gibi arkadaşlar normalde etini de çiğden koyuyorum ama ben etime güvenemedim. Dana etiydi. Ama dediğim gibi sizinki kuzu eti ise sizler şey yapabilirsiniz. Hani hiç gerek yok. Daha sonra patlıcan kebabımın üzerine fırında etli şöyle salçamı bırakıyorum. Domates ve biber salçası karışık. Çok koymuyorum çünkü e, yaz mevsimi olduğu için. Bakın bir kaşığa yakın pul biberimi bırakıyorum. Daha sonra üzerine zeytinyağını bırakıyorum. Daha sonra tuzunu atıyorum. Daha sonra tereyağını atıyorum. Şimdi burada kaynamakta olan şöyle etimi, hafif sulu etim vardı biliyorsunuz. Şöyle bir kontrol ediyorum, pişmiş. Altını kapatıyorum. Bu yemeği de etimi de şu şekilde üzerine hiç su koymadım. Etin kendi suyu. Bu şekilde bu üzerine boca ediyorum. Şöyle bir ortalığımızı toparlayalım. Şimdi azıcık soğuduktan sonra şöyle bir taşım soğuması gerekiyor. Çok sıcak etim. Ama dediğim gibi ben normalde bunu çiğden yapıyorum. Eti de, ama etime bugün güvenemedim. Daha sonra bir güzel şu şekilde elimle bakın. Yakından da göstereyim, şöyle birazcık daha yakına gelelim. Bu şekilde bütün malzemelerimi yoğuruyorum. Yani çok güzel, gerçekten harika bir lezzet. Yanında da güzel bir bulgur pilavıyla ya da isterseniz pirinç pilavıyla mükemmel bir yemek. Şimdi bütün patlıcanlarımı, biberlerimi, domateslerimi bir güzel harmanladım. Harmanladıktan sonra etimle birlikte şu şekilde gerçekten su koymadım. Sadece etin suyu ve domatesin suyuyla kendisi pişecek. Bu şekilde bastırıyorum. Daha sonra da üzerine birkaç diş sarımsak bırakacağım. Ee, azıcık da bir kuyruk yağı bırakacağım üst kısmına. Üzerine folyoyla, folyom kalmamış yağlı kağıtla kapatacağım. Ee, o şekilde yapacağım Yasemin'cim. Ee, canım benim, şimdi eldivenlerimizi çıkardık. Ee, çıkardıktan sonra da üzerine şu şekilde benim, siz ister kuyruk yağı kullanın, isterse iç yağ kullanın. Ben kuyruk yağı dedim ama dolabımda iç yağım kalmış. Şu şekilde üzerine çok az bir şekilde ben bunu iç yağını donduruyorum, eritiyorum, sonra donduruyorum, dolaba koyuyorum. Bu şekilde yemeklerimin üzerine bırakıyorum. Şimdi fazla olmasın, seven olur, sevmeyen olur diye. Şu şekilde sarımsaklarımı tekrardan, dediğim gibi bu yemeğin olmazsa olmazı sarımsak. Daha sonra şu şekilde domateslerimi üzerine hani şey olsun diye hiç biberlerimin saplarını kesmiyorum.
Tabağımızı böyle alalım. Şimdi bu şekilde üzerini kapatıyorum. Şurada bu şekilde yaptığım yemeğimin üzerine ıslattığım kağıtla bir güzel kapatıyorum. Yani varsa sizler üzerine folyo kapatın. Benim e, yağlı kağıttan sonra bir de folyo ile kapatırsanız daha mükemmel oluyor. Yasemin'cim diyorum ki e, folyomuz kalmamış. Biz de yağlı kağıtla bu şekilde üzerini ıslatarak kapattık. E, şimdi bunu fırına sürelim.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ama siz ne yapıyorsunuz? Folyo ile kapatırsanız sebzeleriniz daha kıvamlı bir şekilde pişiyor. Ama ben son on dakika sonra, yani e, yemek piştikten on dakika sonra kağıdını kaldırıyorum. Tekrar bir daha fırına veriyorum. Şu şekilde fırınıma veriyorum. Yani pişme sürecini tam bilemeyeceğim. Dediğim gibi sebzesine e, bağlı. Yani bir yarım saati bulur. Belki otuz beş dakikayı da bulabilir. Fırınımın altını açıyorum. yüz seksen derecede, yok yüz yetmişte pişirelim. yüz yetmiş derecede fırınımızda pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlarım, sevgili dostlarım, şu anda yemeğimiz pişti. Fırından çıkartalım.
Mis gibi kokular da geliyor.
Vallahi çok da sıcak, elim yanmasın. Oo, bismillah.
Aman dikkat et.
Şöyle yapalım. Şu şekilde. Sevgili takipçilerim, gerçekten bugün ne pişirsek diyorsanız bu yemeği mutlaka deneyin. Şöyle canım benim gel. Önce bir şöyle çekelim, gösterelim. Daha sonra yemeğimizi şöyle bir açalım. Bakın hiç e, bir şey yapmadım. Su da koymadım. Şu şekilde görünümüyle şöyle yapalım. Üstünde yağlı kağıt olmasına rağmen bakın suyu da var. Yani şöyle göstereyim, gel yakından. Bakın suyu da var. Kendi suyu, etiyle, suyuyla. Şöyle yapalım.
Lokum gibi pişmiş.
Güzel olmuş mu?
Evet, çok güzel gözüküyor.
<laughs> Tekrardan böyle kapatalım. Yanında da biz bunun güzel bir bulgur pilavı yapacağız. Nohutlu bulgur pilavıyla birlikte sunum yapmak istedim ama e, bugün sunum yapmadan bu şekilde sizlere göstermek istedim. Çünkü ben e, yemeğimi orta şey yapmak istemedim. Bölmek istemedim. Ortaya bu şekilde bırakacağım. Herkes tabağını alsın diye. O yüzden bölmek istemiyorum. Görünümü gerçekten güzel. E, dediğim gibi bugünlük de böyle olsun dedim. Sizler de ne pişirmek istiyorsanız, değil mi Yasemin'ciğim, bu şekilde bir yemek yanında da bulgur pilavıyla e, güzel olacağına eminim. E, hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça